Selamlar. Kendi Kendine Psikanaliz kitabı, Alman yazar Karen Horney'nin psikanalizin ilerlemesine ve bireyler arası ilişkilerin incelenmesine gerçek bir katkı olarak değerlendirilebilir. Kitap 11 bölümden ve bölüm başlıklarından oluşmaktadır. Birinci bölüm, kendini analiz etme olasılığı ve arzu edilir olmasıdır. İkinci bölüm, nevrozlardaki itici güçlerdir. Üçüncü bölüm, psikanalitik kavrayış evreleridir. Dördüncü bölüm, psikanalitik süreçte hastanın payı. Beşinci bölümde psikanalitik süreçte analistin payıdır. Altıncı bölüm, geçici kendi kendine analizdir. Yedinci bölüm, sistemli kendi kendine analiz başlangıç ilkeleridir. Sekizinci bölüm, hastalıklı bir bağımlılık olayında sistemli kendi kendine analizdir. Dokuzuncu bölüm, kendi kendine analiz ruhu ve kurallarıdır. 10. bölüm, direnmeler üzerine çalışmadır. 11. ve son bölüm, kendi kendine analizin sınırlarıdır. Psikanaliz başlangıçta kesin tıbbi anlamıyla bir tedavi yöntemi olarak gelişti. Freud, tanımlanabilir hiçbir organik temeli bulunmayan histerik nöbetler, fobiler, depresyonlar, madde bağımlılığı, işlevsel mide hastalıkları gibi bazı rahatsızlıkların temelinde yatan bilinç dışı etkenlerin açığa çıkarılmasıyla iyileştirilebileceğini keşfetti. Zamanla bu tür rahatsızlıklar kısaca nevroz olarak adlandırıldı. Psikanaliz, özgün nevrotik rahatsızlıklar için bir tedavi yöntemidir ve bunun genel kişilik gelişimine yardımcı olabileceği gerçeği kendine ait bir ağırlık kazanmaya başlamıştır. Zorlanımlı kararsızlık, tekrarlanan bir yanlış arkadaş ya da sevgili seçimi, iş yaşamına yönelik ağır ketlemeler gibi açık kişilik bozuklukları da psikanalizin alanına girer.
Zamanla artan sayıda insanın psikanalize yönelme nedeni bu insanların depresyonlardan, fobilerden ya da önemli rahatsızlıklardan şikayetçi olmaları değil, yaşamla başa çıkamadıklarını hissetmeleri ya da kendi içlerindeki etkenlerin kendilerini engellediğini veya başkalarıyla olan ilişkilerini zedelediğini hissetmeleridir. Yaşamın kendisi gelişimimiz için en etkili yardımdır. Yaşamın bizi karşı karşıya bıraktığı güçlükler, bir ülkeden ayrılma zorunluluğu, organik hastalık, yalnızlık dönemleri gibi güçlükler, ayrıca yaşamın bize verdiği ödüller, iyi bir arkadaşlık ya da iyi ve değerli olan bir insanla yakın bir ilişki, gruplar içindeki ortaklaşa çalışmalar, bütün bu etkenler kendi potansiyelimizin tamamına ulaşmamıza yardım edebilir. Yararlı etkenler her zaman onlara ihtiyaç duyduğumuz anda elimize geçmez. Zorluklar bizim etkinlik ve cesaretimize meydan okumakla kalmayıp gücümüzü aşabilir. Bizi yaşamın sunduğu yardımdan yararlanamayacak kadar ruhsal sorunlara boğabilir. İçinde yaşadığımız toplumdaki karmaşık ve zor koşullar psikanalitik yardımı daha gerekli kılmaktadır. Kendi kendine psikanaliz sorununun önem kazanmasının nedeni, profesyonel analitik yardımın bundan yararlanabilme yetisine sahip olan herkese rahatlıkla ulaşamamasıdır. Yapıcı kendini analiz etme girişimleri her şeyden önce bireyin kendisi için önemli olabilir. Böyle bir çaba ona bir öz gerçekleştirme imkanı tanır. Kötürüm edici zorlanımlardan uzak, güçlü ve bütünleşmiş bir insan olarak kendi potansiyelinin eyleme aktarmakta ketlendiği özel yeteneklerinin gelişimini sağlar. Uğruna savaştığımız demokratik ideallerin bütünsel bir parçası da bireyin ve olabildiğince çok bireyin kendi potansiyellerinin tamamını geliştirmesi gerektiği inancıdır. Psikanaliz bunu yapması için bireye yardım ederken elbette dünyanın sorunlarını çözemez. Ama en azından bu sorunlara aynı anda hem neden hem de sonuç olan sürtüşmelerin Yanlış anlamaların, nefretlerin, korkuların, kırgınlıkların, duyarlılıkların bir bölümünü netleştirebilir. Ruhsal sorunların çok karmaşık olan doğası çarpıtılmaması gereken bir olgudur. Kendi Kendine Psikanaliz kitabını herkese öneriyor, analizli derin günler diliyorum. Hoşça bakınız zatınıza, zatınız hoşça bakılmaya değer çünkü.